Gelin alırım, damat vermem.
Eski bir Koçari geleneği. Biz gelin vermeyi kapıyı kırar, damadı alırız.
O kadar da değil.
Öyle değil mi damat? Öyle. Alırlar damadı.
İstesen alıp geleyim silahı.
Sonra da boşanacaksın.
Dakika beklemeyeceğim.
Taşacak Bu Deniz 14. Bölüm Özet Şok Olaylar 15. Bölüm Fragman. Oruç vurulduktan sonra Hicran ve Eleni araç ile Oruç'u götürür. Bu arada Oruç ve Eleni arasında eğlenceli anlar yaşanır. Bayağıdır seni bu kadar gülümsetemedim. Ölsem mi acaba? İyi fikir olabilir demesi üzere Oruç'un Eleni beni güldürmenin daha kolay yolları var. Mesela gerçeği söylemek gibi demesi üzere ortam bir an buz kesilir. Bu arada Sevcan evine gittiğinde kapısında katillere burada yer yok yazısı yazmaktadır ve Sevcan'a rahat verilmeyecek belli ki. Bunun üzerine Hıdır Emine ve Sevcan'ı Behçet'in annesinin evine götürür ve şok bir bilgi, Behçet Sevcan'a karşı boş olmadığı anlaşılır ve bayağı bildiğin Sevcan'a yürür. Melina Oruç'u kurtarmak için gelir Eleni'nin talebi üzere fakat hiç hoş sözler de bulunmaz. Esme de boş durmaz ve sen kızımı alan Yunansın, Hicran'a dönüp sen de zamanı gelince boğacağım yılansın der. Oruç sersemlikle tam her şeyi söylemek üzereyken Hicran araya girer ve Oruç'u uyutur. Fırtına konağında Şerif verdiğim emri neden yerine getirmedin demesi üzere İso biz sevdalıyız deyip cevap vermesi üzerine bunu biliyordum, öldürmeyeceğini de biliyordum. O yüzden bu emri verdim ama sınıfta kaldın demesi üzere İso kalmadım. Hatta pekiyle geçtim. Çünkü ben kardeşini bu konağa gelin getirdim. Sen de sevdalığını aldın demesi üzere Şerif sen pekiyle geçmedin, yıldızlı pekiyle geçtin diye cevap verir ve İso'yu sıvazlar. Bu evlilik artık barışı getirdi. Sen de Adil'in silahını geri ver demesi üzere Şirin'in Şerif bu kozu elimde tutacağım yoksa Esme Adil'e gider diye cevap verir ve red eder. Oruç kurtulmuştur fakat çıkan mermiyi Melina savcıya vermiştir ve işler iyice karışır. Gezip fırtınayı basar ve Şerif'le arasında restleşme olur ve amir Şirin'e bugün gelin kızı isteyin der ve giderler. Yani Adil istemese de bu evliliğe razı olur ve akşamına Fadime'yi istemeye giderler. Fakat Şerif durmaz. Tehditle Esme ile kol kola Koçari konağına kız istemeye gelirler. Bu sırada Eleni tutuklanır ve Esme'yi arar. Esme Adil'in elinden tutarak ne olur Eleni'yi kurtar demesi üzere Şerif çılgına döner ve silah çeker ve bırak karımın elini demesi üzere Adil Esme'nin elini sıkıca tutar ve ipler kopar. Peki bundan sonra neler olur? Oruç Eleni'ye gerçekleri söyleyecek mi? Eninde sonunda söyleyecek ama şu an değil. Biraz daha zaman geçmesini bekleyecek. Doğru zamanı kollayacak. Fakat doğru zaman İso'nun düğünü mü? Bence değil. Bu yüzden söylemeyecek. Başka bir zaman kollayacak gibi ama göreceğiz. Fadime ve İso'nun düğününde Esme ve Adil'in el ele oynamasına iyice bilenen Şerif Adil'i ihbar edecek mi? Büyük ihtimal etmeyecek ama daha etkili bir an kollayacaktır. Bu sahnede Şerif için bardağı taşıran son damla olabilir.
O yüzden ihbar edebilir ama ne olur göreceğiz. Büyük ihtimalle ihbar etmeyecek ama şimdilik daha farklı bir plan yapıp Adil'i bir tuzağa çekecektir. Hep birlikte göreceğiz. Siz de konuyla ilgili fikir ve düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.